Arkadaşlar iyi akşamlar. Darıca Bağlarbaşı Ortaokulu olarak bu hafta ikinci denemeyi gerçekleştireceğiz. Birinci denemede bilgisayardan girişin nasıl olduğunu anlatan bir video sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ise telefondan nasıl giriş yapılır bunu gösteren bir video oluşturmaya çalıştım. Arkadaşlar sistem tarafından her bir öğrenciye bir kullanıcı adı tanımlanmış durumda. Kullanıcı adınız, okul numaranız, küçük a 759 115 Y20. Yani o baştaki 2626 sanal öğrencinin okul numarası. Siz oraya kendi okul numaranızı yazacaksınız ama geri kalan kısım aynı. Küçük a 759 115 Y20 her bir öğrencinin kullanıcı kodu bu şekilde. Parola ilk giriş gerçekleştiren öğrenciler için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tarzında şeklinde. Buna tıkladığınızda sisteme giriş gerçekleştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada online sınavlara tıkladığınızda şu anda sisteme tanımlı iki tane online sınav gözüküyor. Bir tanesi demo. Sizlere bu videoyu çekebilmek için sisteme yüklediğimi, kaydettiğim bir sınav. Siz yarın katılım gerçekleştirdiğinizde Darıca Bağlarbaşı Ortaokulu Online Deneme 2'ye tıklayarak, katıl butonuna tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Yarın sınavımız saat 10 itibariyle başlayacak. Cumartesi 10'dan pazar 21'e kadar. Belirlediğiniz 180 dakika içerisinde giriş gerçekleştirebilirsiniz. Sınavı başlat dediğiniz andan itibaren 180 dakikanız olacak. Süreyi göz önünde bulundurun. Bu esnada kopma yaşarsanız tekrar şifrenizle giriş gerçekleştirebilirsiniz. Diğer taraftan da her türlü kopma karşısında cevaplarınızı bir kağıda yazmayı ihmal etmeyin. Zaten birçok yerde bunun duyurusunu yapmıştık. Şimdi sisteme girelim. Sistem nasıl çalışıyor görelim. Katıl butonuna tıkladığımda bir ekran gelecek. Burada uyarılar kısmına dikkat edelim. Bunları okuyalım arkadaşlar. Aşağıda sınava devam et diye tıkladığımda sizde sınava başlat butonu yer alacak. Sınava başlat dediğiniz andan itibaren sınav süreniz başlamış oluyor. Yukarıda görüyorsunuz. Yine bir bilgilendirme var. Merhaba Zafer. Olası hatalara karşı cevaplarını bir kağıda yazmanı tavsiye ediyorum diyor. Sizler de cevaplarınızı olası kopmalar karşısında bir kağıda yazmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar Türkçe sorularıyla başladı. Doküman direkt geldi. Gelmeme durumunda sizler dokümanı yenile dediğinizde doküman karşınıza çıkacaktır. Birçok öğrencimin sorusu var. Hocam biz bunların çıktısını alıp işte kendimiz çözsek daha sonra sisteme işlesek diye, bu da mümkün. Arkadaşlar ekrana tıkladığınızda şurada bir kare butonu var. Buna tıkladığınızda dosya PDF haline geliyor. Bunu şu şekilde büyüterek cevaplayabilirsiniz ya da bunun PDF olarak çıktısını alıp cevaplayıp daha sonra cevaplarınızı sisteme işleyebilirsiniz. Ben tekrar sisteme dönüyorum. Arkadaşlar Türkçe soruları burada. İnkılap tarihine bakayım. Geldi. Din kültürü geldi. Dediğim gibi gelmemesi durumunda yenile butonuna basmanız yeterli. Arkadaşlar soruları görüyoruz öğretmenim ama cevap anahtarı nerede diye soruyorlar. Üst butondan tıklayıp yukarı doğru çektiğinizde arkadaşlar şu şekilde hem soruları görüyorsunuz hem de aşağıya doğru indiğinizde cevap anahtarı kısmını görüyorsunuz. Mesela din kültürü sorularını dedik. Din kültürü sorularının cevap anahtarı burada. İnkılap tarihinin cevap anahtarı burada. Şu şekilde işaretleyebilirsiniz. Yanlış işaretleme durumunuzda ya da boş bırakmak istediğinizde mesela D şıkkını işaretledim. Boş bırakmak istiyorum aslında bu soruyu. Silgi işaretine tıkladığımda boş bırakabilirim. Ya da hiç işaretlemeyebilirim. Yaptığım işaretlemeyi düzeltebilirim. Şu şekilde ben rastgele işaretlemeler gerçekleştiriyorum sisteme. Arkadaşlar bu şekilde sorularımızı işaretledik. Bütün sorularımızı işaretledik. Sınavı bitir butonuna bastığımızda sınavı bitirmek istediğinizden emin misiniz diye bir uyarı geliyor. Evet dediğinizde tekrar bir uyarı geliyor. Onaylıyorum derseniz sınavınızı tamamlamış oluyorsunuz. Sınavı tamamladığınızda üst kısımda sınavın bittiğine dair bir yeşil kutucuk, yeşil ekran geliyor. Ama yine de kesin emin olmak için yine tıklıyoruz. Sınav raporları kısmına tıklayıp Darıca Bağlarbaşı Online Deneme 1, 5 doğru 29 yanlış gibi bir rapor çıkıyor burada. Bu görsel bir rapor, yani yüzeysel bir rapor. Detaylı rapor sınav bittiğinde, yani pazar 21 sonrası karşınızda olacak. Karne kısmına tıkladığınızda siz detaylı bir sınav analizi göreceksiniz. Sisteme girişte bir sıkıntı yaşamanız durumunda ya da üstesinden gelemediğiniz bir sorunla karşılaştığınızda benimle iletişime geçmeyi ihmal etmeyin. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın başarılar.